Şşt, çekil, çekil, çekil. Oğlum gel. Oğlum gel, gel. Piş, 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 piş. Aşkım al. Aç ağzını, aç, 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 aç. Aç oğlum, aç, aç. Ye, ye. Dur görüm kışt. Kış, dur görüm. Qoy oğluma şey kimi yedirdim. Ye. Ye, haydi qoy qız yesin, gədə yesin. Ne oldu oğlum? Vermediler mi sana? Dur qabağına qoyma aşkım, dur. Al, al sen ye. Hadi git git bəsindi. Qoy oğlum yesin. Şir böyüdəcəm mən, şir. Oğlum şir olsun. Heç çəkil, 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 qoy oğlum yesin.